İyi akşamlar, Söz Sende'ye hoş geldiniz. Söz Sende'de bugün önemli bir siyasetçiyi ağırlıyoruz. Herkesin yakından bildiği bir ismi Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz seçim bölgemize.
Aslında biz galiba, evet değil mi?
Maltepe'deyiz.
Maltepe'deyiz.
Arkamızda adalar var.
Evet.
Gerçekten İstanbul'un çok güzel bir noktasında.
İyi akşam dedim ama yani gel akşam hali bile yok. Gün ortası gibi müthiş bir güneş. Ee, nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Çok iyi gidiyor. Gerçekten muazzam gidiyor.
Demin şurada bir turluyordunuz, gördüm.
Turladık.
<laughs>
Seçmenlerimizle burada deniz kenarında piknik yapan vatandaşlarımızla biraz sohbet etme şansımız oldu.
Güzel bölge burası tabii.
Bölge çok güzel, insanları çok güzel ve kararlı.
Kararlı.
Türk seçmeni kararını vermiş.
O kadar, o kadar, o kadar, o kadar.
İstikrar istiyor. İstikrar istiyor. Faili meçhul cinayetlerin olduğu, işkencenin olduğu, yolsuzlukların, yoksullukların, yasakların olduğu o karanlık günlere bir daha kimse dönmek istemiyor. Herkes güçlü bir hükümet olsun, güçlü, istikrarlı bir Türkiye olsun. Türkiye büyümeye devam etsin. Türkiye büyüsün, çocuklarımız daha aydınlık yarınlarda kendilerinden emin yaşasınlar istiyor.
Bu herkesin ortak dileğidir diye düşünüyorum. Hangi partiye oy verirlerse ver, versinler deyip tarafsızlığımı belli edeyim en azından.
Siz tarafsız olabilirsiniz ama diğer partilerin en büyük umudu koalisyon ortağı olmak.
Tabii. Hı hı.
Koalisyon dönemlerinde de Türkiye hep geriye gitmiştir Balçiçek Hanım.
Hı hı.
Hep faili meçhuller hortlamıştır, işkence ortaya çıkmıştır, yasakçı zihniyet başlamıştır. Yani şimdi karşımızda bir ana muhalefet partisi var. Umudu koalisyon kurabilmek ama halktan hiçbir bağı yok. Kendi vatandaşına beyinsiz diyen, göbeğini kaşıyan adam diyen, kendi vatandaşıyla dalga geçen
Ama bunları söyleyenler C H P'liler değil.
ama ama C H P'yi destekleyenler ve C H P'nin içerisinde var biliyorsunuz, Sayın Kılıçdaroğlu övdü, önüne pankartı koydular Bursa'da.
Medyadan birileri söyledi biliyorsun. E, ne, C H P ne yapsın? Hı. Hı.
AK Parti'ye oy verenlere e, beyinsiz diye yazan bir pankartı, onu ne kadar güzel yazmışsınız diye övdü.
Sayın Bağış, yani ben çok isterdim ki seçim döneminde burada çok çok ağırladık Söz Sende'de siyasetçilere, önemli isimleri. Gerçekten de daha gülen gülen yüzlü, hani daha böyle e, işin belki biraz magazin tarafını konuşabileceğimiz renkli bir seçim programı yapsaydık.
Takip ettim. Hı hı.
Ama o kadar üsluplar çirkinleşti ki herkesi de içine koyuyorum o torbanın bir anlamda. E, ne düşünüyorsunuz bu üsluplar hakkında?
Ya bu da siyasetin tuzu biberi. Beni en çok rahatsız eden ne biliyor musunuz Balçiçek Hanım, bu seçim kampanyasıyla ilgili?
Hı hı.
Yani sözlü takılmalar olur, eleştiriler olur ama bu seçim döneminde ilk defa Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın konvoyuna iki kere saldırı düzenlendi.
Hı hı.
Birinde bir polis kardeşimiz şehit oldu, bir polis kardeşimiz yaralandı. İkincisinde yaralanan bir polis kardeşimiz hala şu anda yoğun bakımda.
Aynı e, biliyorsunuz saldırıda bir de kişi e, canını kaybetti.
Bir kişi de evet maalesef kalp krizi geçirdi ve hayatını kaybetti.
Evet, evet.
Sadece Adana'da Ömer Çelik Bey'in seçim bürolarına ve araçlarına on dört tane molotof kokteyl atıldı.
Hı hı. Yani tatsız gidiyor seçim şeyi.
Benim kendi seçim çalışmalarım sırasında koruyan bir polis aracına molotof kokteyli atıldı.
Hı hı.
Bunlar gerçekten Türkiye'de birilerinin Ve P K K biliyorsunuz telsizlerinde de ilan etti. Hedefimiz AK Parti ve Emniyet Teşkilatı diye. Birilerinin Türkiye'de bir hesabı var. Birileri Türkiye'de huzur istemiyor. Birileri Türkiye'de istikrar istemiyor. Birileri Türkiye'de etnisite üzerinden kafatasçılık yapanların palazlanması için bir çaba içerisine girmiş durumda. Beni en çok rahatsız eden bu. Yoksa liderler birbirlerine takılırlar ama ertesi günde lider olmanın bilinciyle otururlar, Türkiye'nin sorunlarını birlikte aşarlar.
Sayın Bağış, katılıyorum ama bazen o liderlerin söylemleri o kadar öfke dilini yansıtıyor ki belki liderler sonrasında el sıkışabiliyor ama hani taraftarlar birbirlerine daha kötü hissediyor.
Yok yok. Şimdi bakın,
Yani en son mesela korumadan bahsettiniz. Orada bir vatandaş Metin Lokumcu'ydu galiba ismi. Hayatını kaybetti. Mesela gerçekten de sevenlerine de e, başsağlığı dileyelim.
Allah rahmet eylesin. Başsağlığı diliyoruz.
Mesela Başbakan onun ismini bile anmadı. Şimdi herkes de bir garip hissetti çünkü Başbakan Erdoğan böyle biri değil. Yani çok mu gerildi artık seçim arifesinde herkes?
Şimdi bakın,
Sinirler çok mu bozuldu?
yok ama Başbakanımız bunları yumuşatmak için neler yapıyor, nasıl uğraşıyor? Dün Isparta'da gitti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığını ziyaret etti.
O çok güzeldi. Evet, çok güzeldi.
Oturdu, onlarla konuştu.
Hı hı.
E, Sayın Kılıçdaroğlu Bayrampaşa'da bizim ilçe teşkilatının önünden geçerken bizim arkadaşlarımız kendisini buyur ettiler. İçeride ikramda bulundular. Çıkarken alkışlarla uğurladılar. Hı hı. Yani bunları da medyamız biraz yansıtsa ama çok acıdır. Kemal Bey Bayrampaşa ilçe binamızı ziyaret ettikten iki hafta sonra ben Bağdat Caddesi'ne yürürken C H P noktasına gittim, elimi uzattım. Altı kişi duruyordu. Birisi bile elimi sıkmadı.
Şaka ediyorsunuz. Bu, bu da çok saçma geliyor bana.
Gerçekten ve ben bunu Kemal Bey'e de söyledim. on dokuz Mayıs sabahı Anıtkabir'de tören öncesi beklerken dedim ki ya çok üzüldüm Kemal Bey, çünkü on üç Haziran da var.
Hı hı.
Bunlar bitecek bu seçim çalışmaları. Ve sizin arkadaşlarınızın davranışını ben yakıştıramadım. Uyaracağım dedi ama uyardığımı bilmiyorum. Gerçekten bunlar Türkiye'ye yakışmıyor.
Diyorum ya, taraftarlar daha kötü oluyor bir anlamda. Liderler sonrasında el sıkışabiliyor ama işte hem halka yansıyor hem taraftarlara yansıyor. Mesela bugün Başbakan'ın gazeteci Nuray Mert'e hedef alan da e, açıklamaları var.
Ama Nuray Hanım'ın yaptığı doğru mu? Siz bir meslektaşı olarak kabul ediyor musunuz Nuray Hanım'ın söylediklerini?
E, benzetmek gibi olmasın diyor Nuray Mert aslında o şeyi yaparken, açıklamayı yaparken.
Ama bakın şimdi diyor ki AK Parti duble yolları oraya silah, tank, tüfek sevkiyatı yapmak için yaptı.
Benzetmek gibi olmasın diyor.
Peki AK Parti duble yolları sadece Türkiye'nin güneydoğusuna mı yaptı? Biz Edirne'ye duble yol yapmadık mı? Karadeniz'e duble yol yapmadık mı? Bakın Cumhuriyet tarihi boyunca bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin ikiye kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti toplam altı bin yüz kilometre yol yapmış Balçık Hanım.
Evet.
Ama şu son dokuz yılda biz o altı bin yüz kilometrenin üzerine on üç bin altı yüz kilometre yeni yol ve otoban eklemişiz.
Hı hı.
Ve bunu yaparken Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesi arasında hiçbir ayrım yapmamışız. Her yerde yol yapmışız. Tunceli'de de yapmışız, Siirt'te de yapmışız, Mersin'de de yapmışız, İzmir'de de yapmışız, Edirne'de de yapmışız, Ordu'da, Trabzon'da, Gümüşhane'de de yapmışız. Her yerde yapmışız.
Hı hı.
Biz ayrım yapmıyoruz ki. Yahut da çocuklarımıza ücretsiz ders kitabı dağıtacağımızı söylediğimizde bu C H P zihniyeti yapamazsınız demişlerdi hatırlarsanız.
Hı hı.
Nereden basacaksınız o kadar kitabı, milyonlarca kitabı? Hadi bastınız, nasıl dağıtacaksınız demişlerdi. dokuz yıldır siz de bir annesiniz.
Hı hı.
Bu ülkedeki her bir çocuğun derse başladığı gün masasının sırasının üzerinde ders kitaplarını bu devlet ona ücretsiz verdi mi? Verdi. Ve bunun arasında bir ayrım yaptık mı? Tunceli'nin Dağköy'ünde de, İzmir'in Karşıyaka'sında da bunu yaptık.
Böyle olması gerekir zaten.
Değil mi?
Hı hı hı. Böyle olması gerekir.
Şimdi ücretsiz ders kitaplarını dokuz yıldır dağıtıyoruz. Sayın Başbakanımız ilan etti. üç yıl içerisinde her bir çocuğumuza birer tablet bilgisayar vereceğiz dedi.
Evet.
Kitaplar içinde olacak, ağır kalın kitapları taşımak zorunda kalmayacaklar dedi. Aynı zamanda o bilgisayarlar onların defteri olacak, içine not alacaklar. İnternet bağlantısı olacak. Harvard Üniversitesi'ne, Columbia'ya, Oxford Üniversitesi'ne bizim çocuklarımız bağlanabilecek, oradaki tartışmaları takip edebilecek, çılgın ve cesur projeler üretebilecek bir nesil ortaya çıkacak dedik.
Hı hı.
Kitapları dağıtamazsınız diyenler buna ne dediler biliyor musunuz? Bu adamlar yapar vallahi dediler. <laughs>